Eyvallah tertip.
Güle güle tertip. Hadi bakayım. Bir daha böyle şeyler yapmayın.
Biz bir şey yapmadık ki zaten.
Öyle ya, doğru. Mahkum yol ederken ağzım alışmış bu cümleye.
Bir şey yapmamakla kalmadık. Altı yıl üç ay hapis yattık.
Arada bir oluyor böyle yanlışlıklar.
Yanlışlık dediğiniz altı yıl üç ay.
Devletten altı yıl üç ay alacaklıyız yani.
Müdür bey, altı yıl üç ay haybeye yattığımız için devletten bir tazminat alabilir miyiz?
Sanmıyorum.
Ee, ben ne anladım bu yatıştan? Adalet dediğiniz o kadar da adil bir şey değil demek.
Maalesef. Pardon. Asker!
Ne oluyor ya? Memleket neresi tertip?
Samsun.
Yok yahu. İçinden mi?
Evet.
Ben de Samsunluyum. Hangi mahalle?
on dokuz Mayıs Mahallesi.
Yapma ya. Hangi cadde?
Talimhane Caddesi.
İnanmıyorum. Adın ne senin?
Osman.
Evet. Hatırladım ben seni. Gözlerinden tanıdım. Gözler hiç değişmiyor Osman. Komşuyduk biz. Annenin ismi Melahat'tı değil mi?
Süheyla.
Evet yahu. Süheyla teyze. Çok iyi hatırlıyorum.
Ben seni hiç hatırlamıyorum.
Sen benden çok ufaksın Osman. Ben senin bebekliğini hatırlıyorum.
Yok ya.
Evet. Annem seni çok severdi. Hatta bir ara sen bebekken annen Sema teyze...
Süheyla.
Evet evet Süheyla teyze sütten kesilmişti. Seni annem emzirmişti.
Hadi be.
Tabii be. Biz seninle süt kardeşiyiz Osman. Gel öpeyim. <laughs> Vay be. <laughs> Askerlik şubesine gitmeden önce beş dakika bizim eve uğrayalım. Annem seni gördüğüne çok sevinir. Ben de elini öper, askere gitmeden önce bir hayır duasını alırım. Altı yıldır görmedim annemi.
İbrahim.
Hı hı. Kımıldama, vururum.
Abi!
İbrahim ne yaptın?
Devletten altı yıl üç ay alacaklıydım. Ödeştik. Pardon. Devletten altı yıl üç ay alacaklıydım. Ödeştik. Pardon.